Merhaba arkadaşlar. Sorumuzu çözmeye soru kökünü okuyarak başlayalım. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde birden fazla zamir adıl bulunmaktadır? Sorunun bizden istediğini anladıktan sonra zamirin ne olduğunu hatırlayalım. Zamirler isimlerin yerini tutan sözcüklerdir. İpucumu üstte yazarak soruyu çözmeye devam ediyorum. A şıkkı, adamlardan biri bir kağıdı elime tutuşturdu. Burada biri sözcüğü adam ifadesinin yerini tuttuğu için, yani bir ismin yerini tuttuğu için zamirdir. Bu şıkta başka bir zamir var mı diye bakıyorum. Hayır, başka zamir bulunmamaktadır. B şıkkı, eşyaların hepsini yukarı çıkarmakta zorlandım. Hepsini ifadesi eşyaların yerine kullanılmıştır. Bu durumda zamirdir. Cümlenin devamını incelediğimde başka zamir bulunmamaktadır. C şıkkı, iki katlı evi şuradaki yaşlı amca satın almış. Bu cümleyi incelediğimde ismin yerini tutmuş hiçbir sözcük görmüyorum. Eğer şuradaki sözcüğü kafanızı karıştırdıysa hemen dikkatinizi çekmek istediğim yer amca kelimesi. Yani şuradaki amca ifadesinde görüldüğü gibi amcanın yerini tutmamış, amcayı belirten bir ifade olarak kullanılmıştır. Yani zamir değildir. D şıkkı, tüm işleri kendim yapmadım, o da yardım etti. Burada kendim ifadesi zamir olarak kullanılmıştır. Dönüşlülük zamiri. O da yardım etti. O kelimesi zamir olarak kullanılmıştır. Kişi zamiri. Bu durumda birden fazla zamiri tespit ettiğim şık D şıkkıdır. Sorumuzu çözmeye soru kökünü okuyarak başlayalım. Yukarıdaki cümlelerde altı çizili sözcüklerden hangileri türemiş kelimedir? Sorunun bizden istediği türemiş kelimenin ne olduğunu hatırlayalım. Türemiş kelime yapım eki almış kelimedir. Yapım eki almış ve yeni bir anlam kazanmış kelimedir. Şimdi her cümlemizde altı çizili sözcükleri inceleyelim. Birinci cümlemiz, bisikletten düşünce her yeri morardı. Altı çizili sözcüğümüz morardı. Kök ve eklerini ayıracak olursak, kökümüz mor, aldığı eklerimiz ar ve d.
Ar ekine baktığım zaman mordan morarmak anlam değişikliği yarattığı için yapım eki diyorum. D ekine baktığım zaman anlamını değiştirmeyip sadece zaman anlamı kattığı için çekim eki. Şurada yazdığım bilgiyi hatırlayacak olursam yapım eki almış olan kelimeye türemiş diyordum. Öyleyse buradaki sözcüğümüz türemiş bir sözcüktür. Yani birinci cümlenin yanına bir işaret koyalım. İkinci cümlemizi okuyalım. Beyaz kelebeğin kanatlarına bayıldım. Altı çizili sözcüğümüz kelebeğin. Eğer kelimemizi kök ve ekine ayıracak olursak kelebek ve in olarak ayırırız. Burada ünsüz yumuşaması olmuştur. Yani kökümüz kelebek şeklinde olacaktır. İn ekine baktığım zaman anlamını değiştirmemiştir. Yani çekim ekidir. Bu durumda ikinci cümleyi işaretlemiyorum. Üçüncü cümlemiz giderken niçin bana haber vermedin? Altı çizili sözcüğümüz niçin. Niçin sözcüğünü kök ve eklerine ayırmaya kalktığım zaman iki anlamlı kelimeden oluştuğunu görüyorum. Ne ve için sözcüklerinin birleşiminden oluşmuştur. Bu durumda ben bu sözcük için birleşik sözcük derim. Yine üçüncü cümlemizi de işaretlemiyorum. Dördüncü cümlemiz soğuk içecekler bazen dişlerimi sızlatır. İçecekler kelimesinin altı çizilmiş. İçecekler sözcüğünü kök ve eklerine ayıracak olursam içmek kökünden gelmektedir. Buradaki ecek eki içmek fiilini bir nesneye dönüştürdüğü için anlam olarak bir değişiklik yaptığını fark ediyorum. Yani yapım eki almıştır. Ler eki, çoğul ekimiz çekim ekidir. Yapım eki aldığını fark ettiğim için yapım eki alan sözcüklerde türemiş olduğundan yine hatırlıyorum buradaki kuralımı. Ben dördüncü cümlemi de işaretliyorum. Gelelim son cümlemize. Korku filmi izlerken soluğumuzu tuttuk. Cümlesinde altı çizili sözcük soluğumuzu. Bu sözcüğü kök ve ekine ayıracak olursak solu kökünden geldiğini görüyorum. Solumak, nefes almak anlamında kullanılmış bir kök. Aldığı eke bakıyorum. Solumaktan soluk anlamını değiştirdiği için yapım eki. Soluğumuz anlamını değiştirmemiş. Bu durumda çekim eki.
U eki anlamını değiştirmemiş, yine çekim eki. Yapım eki aldığını gördüğüm için şu bilgiyi tekrar hatırlayarak yapım eki almış kelime türemiş olduğundan bu cümlemi de işaretliyorum. İşaretlediğim cümlelerin numaralarına baktığımda bir, dört ve beşi tespit ettiğimi görüyorum. Bu durumda cevabımız C şıkkı oluyor. Merhabalar arkadaşlar. Sorumuzu çözmeye soru kökünü okuyarak başlayalım. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bırakmak sözcüğüyle anlamı yanlış eşleştirilmiştir? Şıklarımızı incelemeye D şıkkından başlamak istiyorum. D şıkkı, ekmeğin parasını kasaya bırakalım. Buradaki bırakmak sözcüğü elimizde bulunan bir şeyi bir yere koymak anlamında kullanılmıştır. Parayı kasaya koydum anlamında kullanıldığından eşleşmiştir. Yani bu şıkkımız doğrudur. C şıkkı, oyuncağı sadece uyurken bırakır. Buradaki bırakır sözcüğü uyurken elinde artık tutmaz olmak anlamında kullanılmıştır. Yanındaki anlamına bakacak olursak elde bulunan bir şeyi tutmaz olmak de- dediği için anlamı eşleşmektedir. B şıkkı, yarınki pikniği haftaya bıraktık. Buradaki bırakmak haftaya yapacağız, haftaya erteledik anlamında kullanılmıştır. Yanındaki anlama bakacak olursak bir işi başka bir zamana ertelemek dediği için anlam eşleşmektedir. A şıkkı, elindeki koliyi birden yere bıraktı. Buradaki bıraktı sözcüğü elinde bulunan koliyi başka bir yere koydu anlamında kullanılmıştır. Ancak buradaki anlam bir işin sorumluluğunu, yükümlülüğünü başkasına vermek olarak verilmiştir. Yani anlamını eşleştiremiyoruz. Cevabımız A şıkkı. Merhaba arkadaşlar. Sorumuz şöyle. Metinde aşağıdaki yargılardan hangisine değinilmemiştir? Domates içinde A, B, C vitaminleri bulunan bir meyvedir. İnsan vücuduna birçok yararı vardır. En başta iyi bir idrar söktürücüdür. Zararlı maddelerin vücuttan atılmasını sağlar. Ayrıca damar sertliğine, romatizmaya, gut hastalığına, böbrek ve safra taşlarına iyi gelir. Mide ve bağırsakların çalışmasını sağlar. Hazmı kolaylaştırır. Bol yenilmesi halinde cildin pürüzsüz olmasına yardımcı olur. İçerdiği asit nedeniyle nasırların üzerine konulduğunda nasırları yok eder. Arı sokması ve yanıklara iyi gelir. Kışın salça ve konserve olarak tüketilen bu bitki Türk mutfağında oldukça önemli bir yere sahiptir. Kurutularak da tüketilir. İhraç edilen meyvelerin başında gelir. iki bin yirmi yılında elli yedi ülkeye yüz altmış üç milyon dolarlık domates ihraç edilmiştir. Şimdi şıklarımızı inceleyelim.
A. Domatesin içerdiği vitaminlere ve ülkemizdeki önemine. Bu şıkka metnin hangi bölümünde ulaştığımı buluyorum. Şöyle ilk cümleden itibaren domatesin içindeki vitaminlerden bahsediyor. Ülkemizdeki önemine gelecek olursak Türk mutfağında önemli bir yere sahiptir diyerek özetlemiş ülkemizdeki önemini. Bu durumda ben A şıkkına ulaşmış bulunuyorum. B şıkkı domatesin hangi hastalıkların tedavisinde kullanıldığını. Metnime baktığım zaman şöyle en başta idrar söktürücüdürden itibaren şuradan başlayarak böbrek ve safra taşlarının iyi gelmesi, damar sertliği, mide ve bağırsakların çalışması, hazmı kolaylaştırması ve cildin pürüzsüz olmasına kadar aslında tamamında B şıkkını bulmuş oluyorum. C şıkkı ülkemizden diğer ülkelere en çok ihraç edilen meyve olduğuna. İhraçla ilgili bir bölüm var metnimin içinde. Şöyle altını çizebilirim. Ancak buradaki en çok ibaresine uygun bir yer göremiyorum. Ne kadar ihraç edildiği söyleniyor ancak en çok olup olmadığı ile ilgili bir bilgi bulunmamaktadır. D şıkkı çiğ olarak yenildiği gibi salça ve konserve olarak da tüketildiğine. Metnime baktığım zaman salça ve konserve olarak tüketildiğine, kurutularak da şuradaki bu da ifadesi bana bunun hem çiğ yendiğini hem kurutulduğunu söylüyor. Salça ve konserve olarak da burada bulunduğu için şöyle D şıkkını nerede bulduğumu da gösterirsem bu durumda D şıkkına da ulaşmış oluyorum. Cevabımız C oluyor. Merhaba arkadaşlar. Sorumuz şöyle. Metinden çıkarılabilecek en kapsamlı yargı, yani ana düşünce aşağıdakilerden hangisidir? Ciddiye alınmak, kişinin bulunduğu ortamda sözünün dinlenir olması, fikirlerine değer verilmesi anlamına gelmektedir. Çocuklarımızın henüz her şeyi öğrenme çağında olmaları nedeniyle merak duyguları hayli gelişmiştir. Bu merak duygusu nedeniyle de belki kendilerini hiç ilgilendirmeyen işlere bile burunlarını sokarlar. Anne ve babanın konuşmasını dinler, araya girmeye çalışırlar. Bütün bu gönderilen mesajların asıl sebebi çocukların ciddiye alınmak istemeleridir. Örneğin beş yaşlarında bir kız çocuğu annesinden habersiz mutfağa girip bulaşıkları yıkamaya başlar. Annesi mutfağa gelince sen bulaşıkları yıkayamazsın, tabakları kırarsın gibi ifadeler kullanırsa çocuk üzülür ve kendini değersiz hisseder. Halbuki aa benim kızım büyümüş de bana yardım ediyormuş, aferin diyerek teşvik ederse çocuk kendini mutlu ve değerli görür. Şimdi şıklarımızı inceleyelim. A şıkkı, anne ve babaların tutumları ve davranışları çocuk eğitimde önemli bir yere sahiptir.
Eğitimle ilgili hiçbir ifadeden bahsedilmediği için bunu kapsamlı bir yargı olarak alamam. Bu durumda A şıkkımız elenmiştir. B şıkkı, bir çocuk yaptığı davranışlardan sürekli azarlanırsa kendine olan güveni azalır. Burada sürekli azal, azarlanmak ve kendine olan güveni ifadeleri kullanılmadığı için bu da kapsamlı bir yargı olmayacaktır. B şıkkını da eledik. C şıkkı, çocuklar merak ettikleri için anne ve babaların işlerine karışır, sorular sorar. Evet, bununla ilgili bir ifade yer almıştı ancak metnin devamı da vardı. Burada da anne babaların tutumlarından bahsedilmişti. Demek ki tamamını kapsayacak nitelikte bir fikir değil buradaki. C şıkkını da eledik. D şıkkı, çocuklarımızın davranışlarına olumlu mesajlar verirsek kendilerini değerli hisseder. Bu şıkkımız tamamını kapsayan bir yargıdır. Çünkü metnin başında çocuklarımızın davranışları ve bu davranışların sebepleri açıklanırken metnin sonuna doğru onlara gösterilen tepkiler, tavırların onlara nasıl şeyler kazandırdıklarına dair bilgiler vermiştir. Yani en kapsamlı yargı D şıkkındadır. Merhabalar arkadaşlar. Nitelik bildiren sözcükler bir ismi nitelediğinde niteleme sıfatı, tek başına kullanıldıklarında isim olur. Örneğin beyaz kazak sözcüğünde beyaz sözcüğü kazak sözcüğü nitelediği için sıfat görevinde kullanılırken gömleği beyaz cümlesinde tek başına kullanıldığı için isimdir. Buna göre aşağıdaki cümlelerin hangisinde nitelik bildiren sözcük farklı bir görevde kullanılmıştır? Soruda benden nitelik bildiren sözcük ve onun görevini bulmamı istiyor. Her bir şıkkı okuduktan sonra nitelik bildiren sözcüğü tespit etmekle başlayalım. A. Ayşe'yi hep çiçekli elbisesiyle hatırlarım. Bu şıkta nitelik bildiren sözcük çiçekli sözcüğü. Bu sözcüğün bir ismi niteleyip nitelemediğine bakıyorum. Evet, elbise sözcüğünü nitelediğini fark ediyorum. Çiçekli elbise. Bu durumda yukarıdaki bilgiye göre sıfat görevinde kullanıldığını fark ediyorum. B şıkkı, bahçeli bir ev almak en büyük hayaliydi. Burada nitelik bildiren sözcüğümüz bahçeli. Bu sözcüğün bir ismi niteleyip nitelemediğine bakıyorum. Evet, bahçeli bir ev olarak devam ettiği için evi nitelediğinden sıfat göreviyle kullanılmıştır diyebilirim.
C şıkkı, Nazlı'nın elbisesi için seçtiği renk pembeydi. Burada nitelik bildiren sözcüğümüz pembeydi. Cümlede pembe sözcüğünün bir ismi niteleyip nitelemediğine bakıyorum. Hayır, bir ismi nitelememiştir. Cümlede isim olarak kullanılmıştır. D şıkkı, sen mutlu ol diye sana sarı laleler getirdim. Bu şıkta nitelik bildiren sözcüğümüz sarı sözcüğü. Bir ismi niteleyip nitelemediğini kontrol ediyorum. Evet, laleler sözcüğünü nitelediğini fark ediyorum. Sarı laleler olarak kullanılmış. Bu durumda yine nitelik bildiren sözcüğümüz sıfat görevindedir. Şöyle şıkları incelediğimde bakıyorum ki sadece C şıkkında isim olarak kullanılmış, diğerlerinde sıfat olarak kullanılmıştır. Bu sebeple cevabımız C şıkkı olacaktır. Merhaba arkadaşlar. Sorumuzu çözmeye soruda bize verilen bilgiyi okumakla başlayalım. İsim tamlaması en az iki ismin tamlama ekleriyle oluşturduğu söz öbeğine denir. Örneğin kalemin ucu. Bir ismi biçim, renk, durum, sayı yönünden niteleyen veya belirten sözcüklerin isimle beraber oluşturduğu söz öbeğine ise sıfat tamlaması denir. Örneğin sarı çiçekler. Burada sarı sözcüğü çiçeğin rengini ifade etmiştir. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde diğerlerinden farklı bir tamlama kullanılmıştır? Soruda bize verilen bilgiye tekrar dikkat edelim. İsim tamlaması kurulabilmesi için en az iki isim ve tamlama ekleri gerekmektedir. Sıfat tamlaması kurulabilmesi için bir isim ve bu ismi niteleyen veya belirten bir sözcük gerekmektedir. Şimdi seçeneklerimizi inceleyelim. A. Hale'nin sıkıntısı aileyi her geçen gün endişelendiriyordu. Buradaki söz öbeğimiz Hale'nin sıkıntısı. Sözcüklere baktığım zaman her ikisinin de isim olduğunu ve tamlama eklerini aldığını görüyorum. Bu durumda burada isim tamlaması bulunmaktadır. B. Kahvenin şekerini az atınca kahvenin tadı kötü oldu. Buradaki söz öbeklerimiz kahvenin şekeri, kahvenin tadı. Sözcükleri incelediğimde her ikisinin de isim olduğunu ve tamlama eklerini aldığını görüyorum. Buradaki söz öbeğimize de yine her ikisinin de isim olduğunu ve tamlama eklerini aldığını görüyorum. Bu durumda her ikisi de isim tamlamasıdır. C. Toplantının sonuçlarını daha sonra değerlendireceğiz. Buradaki söz öbeğimiz toplantının sonuçları. Sözcüklere baktığım zaman her ikisinin de isim olduğunu ve tamlama eklerini aldığını görüyorum. Yine yukarıdaki bilgiye göre bu da bir isim tamlamasıdır.
D. Yağmurlu ve soğuk bir günde okula başlamıştım. Buradaki söz öbeğimiz yağmurlu ve soğuk bir günde. Sözcükleri incelediğimde gün kelimesinin isim olduğunu, yağmurlu ve soğuk bir sözcüklerinin bu gün sözcüğünü niteleyen veya belirten sözcükler olduğunu görüyorum. Bu durumda burada sıfat tamlaması vardır. Seçeneklerimizin tamamına baktığımızda ilk üç seçeneğin isim tamlaması barındırdığını, son seçeneğin sıfat tamlaması barındırdığını görüyorum. Bu durumda cevabımız D seçeneği olacaktır. Merhaba arkadaşlar. Sorumuz şöyle. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde için edatının cümleye kattığı anlam yanlış verilmiştir? A. Ayça'nın okulu kazanması için tüm aile Ayça'ya destek olmuştu. Yanında yazan anlam sebep. Ancak cümlede için edatının kattığı anlam amaç olmuş. Okulu kazanması amacıyla destek olunmuş. B. Deniz aldığı konsol takımı için sekiz bin liralık senet imzalamış. Karşılık anlamı verdiği yazılmış yanına. Bakıyorum. Konsol takımına karşılık bu seneti imzaladığı için evet, bu anlam sağlanmıştır. C. Düğün evi için hazırladığımız yemekleri babam arabasıyla götürecek. Özgü anlamını verdiği söylenmiş şıkta. Baktığım zaman evet, düğün evine özgü hazırlanan yemekler olduğundan bu anlamda doğru eşleştirilmiştir. D. Hakan için iş yerinde herkes güvenilir biri olduğunu söylüyor. Şık hakkında anlamını kattığını yanına yazmış. Baktığım zaman evet, Hakan hakkında konuşuluyor ve Hakan'ın güvenilir olduğu söylendiği için bu anlamda doğru verilmiştir diyebiliriz. Bu durumda cevabımız A oluyor. Merhaba arkadaşlar. Sorumuz şöyle. Aşağıdaki metinlerin hangisinde diğerlerinden farklı bir söz sanatı yapılmıştır? A. Aman şu sivrisinek, sözde bir eski bestekarmış da, şimdi işsiz açıkta kalmış da, kovarsınız gitmez. Buradaki dörtlükte sivrisineğin bestekar olması, işsiz ve açıkta kalması gibi insana ait özellikler gösterdiğini görüyoruz. Bu durumda A şıkkında Kişileştirme sanatı kullanılmıştır deriz. B. Dolu bir testiydim ben. Baş aşağı ettiniz beni. Eh boşalıverdim derken iyi mi ettiniz yani? Buradaki dizelere baktığımız zaman testinin sanki konuşuyormuş gibi cümleler kurduğunu, onun ağzından cümleler kurulduğunu görüyoruz. Bu durumda cansız bir varlığın konuşturulduğu konuşturma sanatı kullanılmıştır deriz. C. Rıhtımda uyuyan gemi, hatırladın mı engini? Sert dalgaları yosunu, suların uğultusunu. Bu dizelerde geminin engini, dalgaları, yosunu hatırlayabilmesi yine insana ait bir özellik yüklendiğini gösterir. Yani kişileştirme yapılmıştır. D. Nereye böyle Bulut abla? Az bekle, beraber gideriz. Ben de buralı değilim. Buradaki dizelerde gördüğümüz Bulut'a abla diye seslenilmesi, bekle, birlikte gidelim gibi kişiye, insana ait özelliklerin yüklenmesi sebebiyle kişileştirme söz sanatı var deriz. Bu durumda A, C ve D şıklarında kişileştirme sanatı, B şıkkında konuşturma sanatı kullanılmıştır. Farklı olan söz sanatı B şıkkındadır. Merhaba arkadaşlar. Sorumuz şöyle. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yazım yanlışı yapılmıştır? A. Bu toplantıya babam da geç gelecekmiş. B. Islak havlularda çabucak bakteri oluşur. C. Küçük kardeşine telefon da alacakmış. D. Sepetteki kırmızı elma da kurtlu çıkmış. Tüm şıkları incelediğimde ben burada D D'nin yazımına yönelik bir yazım yanlışı aradığımı fark ediyorum. Bu yazım yanlışının kuralı neydi? Hemen hatırlayalım. D'nın veya D'nin ayrı mı bitişik mi yazıldığını anlamak için cümleden çıkartıyorduk. Anlam bozulmuyorsa ayrı, anlam bozuluyorsa bitişik yazıyordum. Şimdi şıkları dağlar olmadan okuyup anlamın bozulup bozulmadığına karar verelim. Bu toplantıya babam geç gelecekmiş. Cümlenin anlamında biraz daralma olsa bile anlam bozulmadığı için ayrı yazmam gerekiyordu. A şıkkında da görüyorum ki ayrı yazmış. Yani bu cümle Yazım yanlışı olmadan kurulmuştur. B. Islak havlular çabucak bakteri oluşur. Cümlemde bir anlam bozukluğu oluştu. Demek ki benim burada da'yı bitişik yazmam gerekiyor. Ancak B şıkkında da ayrı yazılmış. Bu durumda bu cümle yazım yanlışı barındırıyor. C. Küçük kardeşine telefon alacakmış. Yine anlamında daralma olsa bile bir bozulma olmadığı için ayrı yazmam gerekiyor ki şıkkımızda da ayrı yazıldığı için cümlemiz yazım yanlışı içermemektedir. Sepetteki kırmızı elma kurtlu çıkmış. Cümlesinde yine anlam daralsa bile bozulmadığı için da'nın ayrı yazılması gerekiyordu ki bu şıkta doğru yazılmış. Bu durumda cevabımız B şıkkı oluyor.